أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Allah kudretiyle canlılar içerisinde en donanımlı, hissiyatlı, kıymetli cihazat ile biz insanları yaratmış.
صدق الله.
Bu yaratılışın neticesi olarak da ilahi kader canlılar içerisinde en büyük bir neticeyi, programı, mükellefiyeti, mesuliyeti bizim omuzlarımıza yüklemiştir. Ki insan yeryüzünün halifesi, bir meyvesi olarak gözükmektedir. Bununla beraber hayata ait ortaya koyacağımız mesuliyet ve mükellefiyetlerimizi yerine getirirken hulikal insanu zayıfe, zayıf yaratılışımızın neticesi veya hayatımızdaki heva ve hevesimiz, duygularımıza mağlup olup alışkanlıklarımızın neticesindeki zafiyet ve gevşekliklerle o Rabbani programı yerine getirirken, ifa ederken aksamalar, eksiklikler ve ihmaller söz konusu oluyor. Bugünkü ayetlerimiz Kur'an'ın iniş sürecinde Rabbimizin biz insanlara tatbik edilmesi için emrettiği bir hususu daha sonra sahabe-i kiramın tatbikindeki gevşeklik ve ihmallerinin yerine getirmekteki zorlukların neticesinde rahmetiyle hafifletmesi ve bunu ifade etmesini gösteren ayetlerimiz. Ayetlerimize geçmeden önce Allah'ın ilmini hem terbiyedeki tedriciliği hem de nesih hakikatini göz önünde bulundurup ifade etmekte fayda söz konusu. İnsan olarak bizler bir meseleyi anlamaya çalıştığımızda kendimize kıyasla anlıyoruz. Birisini, bir olayı anlamaya çalışırken kendimiz açısından penceremizle bakıp anlamaya çalışıyoruz. Allah'ı da düşünüp tefekkür etmeye çalıştığımızda, mülahaza ettiğimizde Allah'ın isim ve sıfatlarını da, Allah'a ait şuunatı da bu pencereden bakıp anlamaya çalışıyoruz. Mesela Allah'ın ilmi ve bizim ilmimiz. Biz bir hadiseyi ancak olduktan sonra çözebiliyoruz, anlayabiliyoruz, bilebiliyoruz. Bilebiliyorsak o da. Daha olmadan bir hadiseyi ancak tahmin edip keşfetmeye çalışıyoruz. Allah'ı da düşündüğümüzde kendimize kıyas ile böyle bir yanlışa düşme söz konusu. Sanki Allah da haşa ancak bir olay olunca bilirmiş gibi düşünme, anlama baş gösteriyor. Halbuki Ve huve bikulli şeyin alim ayetiyle her şeyi bilen bir Rabbimiz, Halık'ımız olduğunu Kur'an bize bildiriyor. Her şeyi bilen, şey manasının vacip, mümkün ve mümteni'e şamil olduğu İşaratül İcaz tefsirinde bildiriliyor. Yani kesin olan her şeyi, olabilir veya olmayabilir, mümkün olan şeyleri veya olması düşünülemeyen, kesinlikle olmayacak durumları hepsini bilen bir Allah bize tanıtılıyor ve takdim ediliyor. Ezelden ebede kadar olmuş olacak her şeyi bilen, kuşatan, ihata eden bir ilim sahibidir Rabbimiz. İkinci mesele, terbiyede tedricilik söz konusudur. Hayatın içerisinde, hılkatte, yaratılışta zaten tedricilik var. Allah dünya hayatında çok hikmetlerin gereği olarak bir sırayı tedrici, derece derece, basamak basamak yaratmayı, ortaya koymayı bizlere gösteriyor. Bir ağacın büyüyüp yetişmesinde ne kadar aşamalardan geçiyor. Bir çocuğun anne karnında teşekkülünden hayata gelip büyümesinde. İnsanlığın devirleri hep tedriciliği ortaya koyuyor. İşte Rabbimiz de bu tedricilik hakikatinin gereği olarak biz kullarını terbiye ederken derece derece, aşama aşama terbiye ediyor ve hükümleri ona göre gönderip bildiriyor. İşte bu hikmetten dolayı Kur'an'da, tefsirde nesih hakikati karşımıza çıkıyor. Nedir nesih hakikati? Allah önceki insanları terbiye etmek için onların içerisinden seçtiği peygamberlerle hükümler, kanunlar, şeriatlar ortaya koymuş. O toplumların, kavimlerin durumlarına göre hükümler vaz etmiş. Daha sonra gönderdiği peygamberlerle önceki koyduğu kurallarını, emirlerini, hükümlerini değiştirmiş. Ve en son Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile gelen Kur'an-ı Azimüşşan'daki emirler ve kanunlar mecmuası olarak bir şeriat ortaya koymuş ki önceki peygamberlerin getirip insanlığa bildirdiği hakikatlerin bir kısmını aynen belki devam ettirmiş ama birçoğunu da yeni hükümlerle Allah iradesiyle değiştirmiş ve bizleri o hükümlerin tatbikine mecbur tutmuş. İşte bu nesih hakikatiyledir ki Mekke ve Medine döneminde Kur'an'ın içerisindeki ayetlerle Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam tatbikatıyla durumlara göre ve şartlara göre Allah iradesiyle, hikmetiyle hükümleri değiştiriyor. İşte bugünkü üç tane ayetimizin bir tanesi Bakara suresinde. İlk dönemlerde Medine'de oruç farz kılındığında Sahabe-i kiram için şöyle bir orucu Allah mükellef tutmuş ve onlardan beklemiş kulluk olarak. Akşam yatasıya kadar yiyor, içiyorlarmış ve akşam yattıktan sonra artık gece kalkıp bir şey yemek içmek gibi bir vaziyeti ortaya koyamıyorlarmış, yapamıyorlarmış. Allah bu şekilde bir kulluğu ilk başta vaz etmiş. İşte bakınız, yaratılışımızdan gelen zayıflıklarımız, alışkanlıklarımızın neticesi olarak sahabe-i kiramın içerisinde bazıları buna takat getirememişler ve gece kalkıp oruca ters olan yemek, içmek gibi vaziyetleri ortaya koymuşlar. İşte bu durumu Allah zaten biliyor iken onları terbiyenin içerisinden, süzgecinden, aşamalarından geçirmek, hem rahmetini bildirmek için hükmü kolaylatıp hafifletmiş. Ve şöyle buyurmuş. Alimallahu ennekum kuntum tehtanun enfusakum fetâbe aleykum ve afa ankum. Allah sizin kendinize hıyanet edeceğinizi biliyordu. İşte tevbenizi de kabul etti ve sizi affetti. Sahabe-i kiram bunu tatbik edemeyince elbette tevbeye sarılıyorlar ve Allah tevbelerini kabul ediyor ve artık hükmü gevşetiyor. Biraz daha hafifletiyor. Sahur dediğimiz gece kalkıştaki ibadet halini bizler için vaz ediyor ve kıyamete kadar da artık bu şekilde devam eden bir hüküm karşımıza çıkmış oluyor. İkinci ayetimiz ve meselemiz Mücadele suresinde. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam hem Medine İslam Devleti'nin başkanı hem de insanlık için gönderilmiş bir peygamber olduğundan iki şahsiyeti cem eden bir şahıs olarak insanların her türlü meselelerine bir merci hükmündeydi. Ve insanlar küçük büyük her meselelerini Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama gelip anlatırlardı, söylerlerdi, bir çözüm beklerlerdi. Genç, yaşlı, kadın, erkek kim olursa olsun Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama müracaat ediyordu. Bu da Hazreti Peygamber'in bir beşer olarak takatinin üzerinde bir sonucu doğurduğundan Allah hem Resulullah aleyhissalatu vesselama merhametinden hem de insanları terbiye etmek istediğinden şöyle bir hüküm vaz etmiş. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ile hususi bir meselesini görüşecek olan bir sahabi Resulullah'la görüşmeden önce sadaka vermesini vaz etmiş. Önce sadaka verilecek ve daha sonra Resulullah ile görüşülecek. İşte bu da sahabe-i kiramın tatbikinde zorlandığı bir mesele olduğundan Allah burada da hükmü gevşetiyor ve hafifletiyor. Ve şöyle buyuruyor. اَاَشْفَقْتُمْ اَنْ تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ فَاِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Resulullah ile görüşmeden önceki vereceğiniz, takdim edeceğiniz sadakalar size ağır mı geldi? Yapamadınız mı? Allah tevbenizi kabul etti deyip bu tedbiri hükmü Allah sonradan kaldırıyor. Ki sahabe-i kiramın zihinlerine artık şunu bırakmış oluyor Rabbimiz hikmeten. Yani olur olmaz her mesele için Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı rahatsız etmeyiniz. Yani bazı meseleleri belki başkalarına müracaat ile danışmakla hallediniz. Veya bazı meselelerinizi de Resulullah'a getirip de söylemeye ihtiyaç hissetmeyin. Kendiniz o probleminizi çözmeye çalışınız gibi bir neticeyi bu ayetin tedrici terbiyesinden anlamış oluyoruz. Üçüncü meselemiz ve ayetimiz, beş vakit namaz Miraç ile farz kılınmadan önce Allah sahabe-i kiramı Mekke'de bir gündüz namazı ve bir de gece namazıyla terbiye, talim edip yetiştiriyordu. Gece namazı da Müzzemmil suresinde bildirildiğine göre gece kalkıp gecenin üçte ikisi, yarısı veya üçte birinde namaz kılmaları bekleniyor ve onlara bir mükellefiyet olarak sunulmuştu. İşte burada da ayetin devamında zaten Rabbimiz zikrettiği minval üzere sahabe-i kiramın kimisi yorgun, kimisi çalışıyor, kimisi yolculuk yapıyor, kimisi başka sebeplerden dolayı bu mükellefiyeti yerine getirme noktasında zorlandıklarından Allah yine hafifletiyor, rahmetiyle daha kolay bir surete ifrag ediyor. Ve şöyle buyuruyor. Alime ellen tuhsuh fetâbe aleykum fakra'u mâ teyessera minel Kur'an. Allah sizin bunu sayıp bu miktarı tamamlayamayacağınızı biliyordu ve şimdi artık kolayınıza gelen Kur'an'dan okumayı yapınız diyor. Yani miktar olarak üçte ikisi, yarısı, üçte bir kaydını kaldırmış oluyor Rabbimiz. Ne kadar okuyabilirseniz, ki bugün de zaten bir mümin Kur'an'da farz olan kıraati ne kadar okuyabiliyor, yapıyorsa onu ortaya koyması Rabbimizin bizden beklediği bir meseledir. Bu meseleyle alakalı anlamakta zorlanılan Miraç'taki elli vaktin beş vakte indirilmesi hadisine, manasına da bakıp sonra ayetlerimizi Kur'an'dan inceleyelim inşallah. Bir kısım insanlar, bir kısım Müslümanlar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabbimiz tarafından önce elli vakit ile ümmete namazın farz kılındığını, daha sonra Hazreti Musa Aleyhisselam ile konuştuğunda Hazreti Musa'nın elli vakte takat getirmekte ümmetin, ümmeti Muhammed'in zorlanacağını ifade edip Rabbinden bu elli vaktin indirilmesini, talep etmesini söylediğinden ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'a müracaat edip, talep edip daha sonra elli vaktin tedrici olarak beş vakte indirilmesini anlamakta zorlanıyorlar, itiraz ediyorlar, belki de inkar ediyorlar. Halbuki bugünkü baktığımız, incelediğimiz, düşündüğümüz ayetlerin hikmetiyle baktığımızda anlaşılmayacak, anlamakta zorlanılacak hiçbir mesele yok. Allah öncelikle elli vakit buyurarak insanların bunu tatbik etmekte, takatinde zorlanacaklarını zaten bildiği halde böyle emredip rahmetiyle indirdiğini bize gösteriyor. Çok manalar ve hikmetler var bizim duygu ve düşüncelerimizi terbiye noktasında. Mesela yani biz kullarına diyor ki kullarım istersem elli vakitte bırakırdım. beş vakte kadar indirdim. Artık siz bu beş vakiti yerine getirmekte tembellik ve gevşeklik göstermeyesiniz. Manasını anlasak zaten yeter. Rabbimizin rahmetini hissetsek, Allah'ın bizden beklediği kulluk noktasında, namaz, şükür, secde noktasında yerine getirebileceksek beş vakit değil elli vakti yerine getirebilsek ne kadar layık, daha fazlasına layık ve müstahak olduğunu anlasak. Hem yine Rabbimizin merhametiyle bir haseneye, iyiliğe on sevap verdiğinden beş vakte elli vakit sevabını bize rahmetiyle verdiğini anlamamız, bilmemiz, hissetmemiz ve bunun gibi neticeleri hissetmemiz noktasında ne kadar hikmetli olduğunu herhalde biraz insafla düşünsek anlamamız lazım gelmektedir. Buyurun ayetlerimize Kur'an'dan bakalım inşallah.
Ayetlerimizin birisi Kur'an'ın yirmi sekizinci sayfasında Bakara suresinde, Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayeti. Gece kalkışına müsaade edilmediğinden sonra takat getirilemeyince sahabe-i kiram tarafından Allah hafifletici hükmü şöyle bildiriyor. Alimallahu ennekum kuntum tehtanûne enfusekum. Allah sizin kendinize fenalık edeceğinizi biliyordu ve fetâbe aleykum, tövbenizi kabul etti ve afa ankum, ve sizi affetti. Sahabe-i kiram bu hükme riayet edemeyince birçoğu tövbe ediyorlar ve Allah tövbelerini kabul edip gece sahura artık müsaade edildiğini bildiren ayeti de burada Rabbimiz zikrediyor. Diğer ayetimiz Mücadele Suresi, Kur'an'ın beş yüz kırk üçüncü sayfası ve Mücadele Suresinin on üçüncü ayeti.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onunla görüşmeden önce sadaka verilmesini bildiren, buyuran ayetten sonra işte burada da takat getirmede zorlanınca sahabe-i kiram Rabbimiz hükmü hafifletip şöyle buyuruyor. اَاَشْفَقْتُمْ اَنْ تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ. Resulullah ile görüşmelerinizde sadaka takdim etmek sizin ağırınıza, zorunuza mı gitti? فَاِذْ لَمْ تَفْعَلُوا, bunu yapamadınız. وَتَابَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ, ve Allah sizin tevbenizi kabul etti. Yine riayet edememenin neticesinde tevbe ediliyor ve Allah tevbeleri kabul ettiğini aynı buradaki ayetteki üslub ile yine bildiriyor. Diğer ayetimiz de Muzzemmil suresi, Kur'an'ın beş yüz yetmiş dördüncü sayfası. Müzzemmil suresi yirminci ayet. İşte gecenin üçte bir, üçte iki veya yarısında kıyam etmek, Kur'an okumakla emrolunan sahabe-i kiram bulundukları durumlar itibarıyla zorlanıyorlar, meşakkat çekiyorlar. Rabbimiz hafifletici hükmü şöyle bildiriyor. Alime ellen tuhsuhu. Sizin bu miktarı takat getiremeyip sayamayacağınızı, ortaya koyamayacağınızı Allah biliyordu. İşte buradaki mana bildirdi, ortaya çıkardı manasına e, anlaşılıyor. Tefsirlerde de öyle geçiyor. Fetâbe aleykum, yine bakınız aynı üslub ile tevbenizi kabul etti. Fakra'u mâ teyessara minel Kur'an. Kur'an'dan kolayınıza gelen miktarı okuyun artık diyor. Ne kadar okuyabiliyorsanız o kadar okuyun diye Allah artık müminlerin dayanabileceği miktar ile tatbik etmelerine bırakıyor. Devamında da işte bir kısmının hasta olduğu, bir kısmının yolculuk yaptıkları, bir kısmının işte rızık peşinde koştukları, bir kısmının da Allah yolunda savaştıklarından dolayı bu gece kıyamına zorlandıkları sebep olarak da bildiriliyor ve daha sonra yine fakravu mâ teyassara minhu, o Kur'an'dan kolayınıza gelen miktarı okuyunuz diye bildiriliyor. İşte bu farklı farklı sure ve sayfalardaki üç ayetimiz daha önce bildirilen bir hükmün meşakkat ve zorluk ile hafifletilmesini bildirme noktasında benzemektedir. Kur'an'ın on beş satırlı dizilişinde üçüncü satıra gelerek tevafuk etmektedir. Aziz ve celil olan Allah şeriatının terbiyesine teslimiyetle itaatinde bizleri muktedir eylesin.